İyi günler sevgili izleyicilerim. Rusya'dan bir birle dönüyoruz. İyi mi? Kötünün iyisi. İyi demek yetmez. Çok çok iyi olmalı. Çünkü bize galibiyet lazımdı. 3 puan alamadık. Bence iyi değil. Şimdi gelin maçı birkaç açıdan bir izleyelim. Neden, niçin, nasıl böyle oldu? Gruptaki iki maçta sadece 1 puan alabilmişsin. Kendi sahanda maç kaybetmişsin. Deplasmanda kazanmak Allah'ın emri olmuş. Şart olmuş. Grup lideri Rusya iki maçını da kazanmış. Aradaki puan farkımız 5 olmuş. Yen Rusya'yı, farkı 2'ye indir. En kestirmeden bu. Sonra Rusya bize gelecek. Yenersen 1 puan da öne geçersin. Türkiye bu net fırsatı kaçırdı. Bu yüzden sonuca iyi demem mümkün değil. Affediniz. Neden mi? Çünkü maça yanlış kadroyla başladık. Orta sahada Mahmut ve Ozan takımı işletecek, forvete pozisyon yaratabilecek beceriye sahip değiller. Onlar takımın mücadele gücü. Oysa Türk milli takımına, bu kadroya akıl motoru lazım. Hakan Çalhanoğlu bu görevi tek başına yürütemez. Ağır, onun yanına alver yapacak, onu çabuklaştırabilecek bir oyuncu. Ama bu Efecan olduğu kadar Cengiz Ünder de olabilirdi. Bu pencereden baktığımızda orta saha ağır ve güdümsüz kaldı. Nasıl olmalıydı? Ozan ve Mahmut'tan biri oynamaz. Hatta bana sorarsan ikisi de oynamaz. Hakan Çalhanoğlu'nun yanına İtalyan futbolunu bilen Cengiz Ünder konur. Onlar daha iyi anlaşabilirler. Dördüncü ve isimlerde motor gücü yüksek ve pas alışverişinde daha başarılı olan Abdülkadir konabilirdi. Yani Hakan Çalhanoğlu, Cengiz Ünder, Abdülkadir Ömür artı Ozan veya artı Mahmut veya artı Efecan. Böyle olsaydı milli takımımız ilk yarıda aktif bir rol üstlenirdi. Oyunu tamamıyla Rusya'ya bırakmazdı. Ha, bir konu daha var. Niye çift santrfor? Yani bence Kenan ve Burak ikisi de gol umudu oldukları için onlardan biri riske edilip, ki bence Burak kenara alınabilirdi. Kenan'la başlanabilirdi. Orta sahaya bir eleman daha fazla konurdu. Gole gittiğin vakit daha çok, eğer Şenol Güneş savunmayı düşünüyorsa hem atak hem savunma yapabilirdi o zaman. Neyse. Şenol Güneş tersini düşündü. İlk yarı yaşlı Rusya'yı durdurayım, ikinci yarı patlarım dedi. Evet, öyle oldu ama ilk yarı yediği gol hesabı bozdu. Hücum etkinliği az olduğundan top hep bizim yarı sahamızda oynandı. Çok az gittik. Belki tehlikelerde yarattık. Burak'ın kafası da direkten döndü falan ama yani bu etkinlik değildi. Oyunu Rusya'ya teslim ettik. Biz kabullendik. Rusya'yı durdurmaya çalıştık.
Rusya daha yorulmamışken 28. dakikada golü de buldu. Kalecimiz Mert çok da gol kurtardı. Yediği gol talihsizlikti. Top üstüne geldi. Çok yakından ve çok sertti. Refleksi bile topa yetişemedi. İlk yarıyı 1-0 yenik kapadık. İkinci yarı Efecan çıktı. Cengiz Ünder girdi. Sanıldı ki Cengiz Ünder Efecan'dan daha iyi. Ah, ah. Bizi hep bu havalar mahvetti. Hep bir oyuncu üzerinde durduk. Bireysel çabaların bizi kurtardığına inandık. Oysa futbolu oynayan takımdı. İkinci yarı Rusya yoruldu. Biz de üzerine gidince durdular. Diri Cengiz oyuna hareket getirdi. Ama daha da önemlisi Şenol Hoca takımın dizginlerini gevşetti. Cengiz etkili olmaya başladı. Toplarımız direklerden döndü. Golü de 62'de o beğendiğim harika çocuk Merih Demiral'ın kalite futboluyla kazandık. Nasıl ileri fırladı ve o mümkün olmayan topu sol ayağıyla vurmaya kalksa avuta çıkacak top. Sağ ayağını öyle güzel kullandı ki ortaya kesti ve Kenan golü attı. Göreceksiniz. Merih Demiral çok çok daha büyüyecek. Muhteşem bir oyun zekası var. Savunmada ve atağa çıktığında sıra dışı işler yapıyor. Çok iyi yer tutuyor. Son müdahaleleri timing açısından süper. Vücudunu ve omuzunu çok iyi kullanıyor. Milli takımımız yurt dışı oyunculardan kurulu olduğu için rakiple mücadeleyi çok iyi yapıyorlar. Savunmada çok belli oluyor bu. Vücutlarını çok iyi kullanıyorlar. Milli takımdaki gelişim bu açıdan fark ediliyor. Şimdi filmi başa saralım. Şenol Güneş savunmamıza güvendi. Gerçekten savunmamız çok iyiydi. Madem ilk yarı rakibi durdurmaya yattın, orta sahayı bir kişi daha fazla kullan. Bence Burak fazlaydı. Gelelim en can alıcı yere. Kötü alışkanlıklar edindik. Alman maçında Ozan Tufan'ı yere göğe sığdıramadık. Bu maçta ne oldu Ozan? Neredeydi? Vasatın altında kaldı Ozan Tufan. Bu kez sahneye Cengiz Ünder çıktı. Bu sefer de onu göklere çıkarttık. <laughs> Oysa futbolu takım oynuyor, takım. Biz hep kahraman yaratmak istiyoruz. Yanlışa devam ediyoruz. Milli takımımız maçı kazanacak kadar takım halinde oynadı. Takım halinde oynadı. Ama biz yine bir kişiyi övdük. Maç 1-1 bittiyse kötünün iyisi demem ondan. Çünkü bize 3 puan lazımdı. Hoca da buna göre oynatacaktı. Korkunun ecele faydası olmadığını bilecekti. Şimdiden sonrası her maçımız çok daha zor. Hepsini kazanmamız lazım. 3 maçımız var, 3'ünü de kazanmamız lazım. Bizi yenen Macarlar gitti Sırbiya'yı da yendi Sırbiya'da. İş daha da zorlaştı. Bir şeyi de hiç mi hiç anlamadım. Neden? Maç bitti. Şenol Hoca son dakikada 2 oyuncu değiştirdi. Anlamak mümkün değil. Yusuf Yazıcı ve Enes neden 90+2'de hakem düdük çalmadan önce oyuna girdi?
Özür mü diledi acaba Şenol Güneş bu iki futbolcudan? Saygılar sunuyorum.